Sana böyle bir telefon uzak olmak ne güzelmiş.
Çiğdem önemli bir mesele var dedin geldim. Dinliyorum.
Kadir'in mekanını almışsın.
Haberler hızlı yayılıyor.
Öyle. Dahası da yayılıyor.
Neymiş?
Şu sallandırdığın torbacıların sahipleri. Aşırı bilenmişler sana. Kafacılar diyorlar kendilerine.
Onlara da sıra gelecek.
Yani pek sırasını bekleyecek tipler gibi değiller.
Ne duydun söyle.
Bak Eşref, bu çok büyük bir piyasa. Yani milyar dolarlık bir pazardan bahsediyorum. Ve bu adamlar sana bedelini ödetmek istiyorlar. Çok yakında bulurlar seni.
Gelsinler görüşürüz.
Yani sen başının çaresine bakarsın zaten de. Bir uyarayım istedim.
Allah razı olsun.
Ne diyorsun? İyi ikili olduk bence.
Çiğdem biz seninle ikili falan değiliz. Ben tekim.
<laughs> Farkındayım onun. Ama yani şimdi benim de katkılarımı yok sayamazsın.
Mutlaka vardır senin bir çıkarın.
Benim tek çıkarım sensin.
Çiğdem usludur. Benim sana verebileceğim bir şey yok. Senden bir şey istediğim de yok.
Olsun. Ben yine de yaparım. Yeter ki seni göreyim.
Kadir'le görüşüyor musun hala?
Arada bir işim düşerse.
Demek uyanmadı seni daha.
Yok. Ama bir garip davranıyor, bir tutuk. Anlamadım, aşık mıdır nedir?
Kadir.
Ne oldu? Kıskandın mı?
Vallahi tencere kapak gibi olursunuz ha. Ben çok beğendim. İnşallah olur.
Tam tahmin ettiğim gibi. Aldık alacağımızı. Gidelim.
Çiğdem'e bak sen. Resmen ateşle oynuyor lan.
İki taraflı mı çalışıyor? Ne yapıyor?
Orasıyla ilgilenmiyorum. Görmediler sizi değil mi?
Yok. Ne yapacaksın ki sen Çiğdem'i? Paket edelim.
Yok be. Ben ne uğraşacağım? Anası uğraşsın. Bu fotoğrafları al. Güzelce bir zarfa koy. Savcılığa isimsiz bir ihbar yapalım.
Çiğdem işi ne olmuş bil. Eşref ne olacak? Yetimhanedeki çocukları çağırmış sofraya.
Vay çakal. Aklınca çocuklar üzerinden diğer yetimlere mesaj verecek. Geri döndüm diye.
Basalım mı mekanı?
Yetimler sofrası basılır mı lan? Düşman mıyız? Ben de oradan çıktım. Madem yetimleri topluyor, ben de gideyim. Değil mi?
E ben? Gelmeyeyim mi?
Yok. Sen harekete de bekle. Gösterme kendini. Ne olur ne olmaz toplu adamları.
Saatli kolun sahibi belli olmadı mı daha?
Hayır amirim. Çok fazla ceset var. Biraz zaman alacak.
Olmaz, adli tıbba söyle, öncelik versinler. Acil.
Emredersiniz.
Bana bunu nasıl açıklayacaksın Çiğdem? Sen Eşref Tek'le iş mi tutuyorsun?